Polikistik over sendromunda çocuk isteği olan dönemde tedaviyi nasıl yapmaktayız? Bazen bazı polikistik over sendromlu kadınlarda adetler düzenli devam ediyorsa, yani yumurtlama fonksiyonu düzenli devam ediyorsa aslında bizim bebek sahibi olunması için tedavi yapmamıza gerek kalmayabilir. Yani polikistik over sendromu olmasına rağmen düzenli yumurtlayan bir kadın kendiliğinden gebe kalabilir. Ancak adet araları düzensizse ya da yaptığımız tahlillerde yumurtlama olmadığını tespit etmişsek o zaman gebeliğe yardımcı tedavilere başvurabiliriz. Ana başlık olarak 3 başlık altında toplayabiliriz polikistik over sendromunda gebeliği sağlayıcı tedavi yöntemlerini. İlki, koşullara uygun olan çiftlerde hapla yumurtlamanın sağlanması ve cinsel birliktelikle gebeliğin elde edilmesi. İkincisi, yumurtlatma aşılama tedavisinin yapılması. Üçüncüsü de tüp bebek tedavisidir. Elbette tedavi seçiminde çiftin bireysel özellikleri çok büyük önem arz eder. Kadın yaşı, gebe kalamama süresi, kendiliğinden yumurtlamanın olup olmaması, daha önce görülen tedaviler, ilave gebe kalmayı zorlaştıracak kadında ya da erkekte bir faktör olup olmaması ve erkeğin sperm değerlerine göre tedavi seçimi yapılması başarıyı arttıracaktır.